Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte günlerden cumartesi 23 Nisan'ı kutlamak için bu videoyu çekiyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Az bir destek daha gösterirseniz kardeşimin yüzünü göstereceğim. Bütün çocuklarımızın buradan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Lütfen kanalımıza abone olun. Atatürk'ün bu bıraktığı armağanı, bu bayramı lütfen iyi değerlendirin. Bütün çocuklar şu anda dışarıda geziyor. Bugünü iyi geçirmeye çalışın yani. Mesela kötü olsa bile her gününüz, bugününüzü biraz iyi geçirmeye çalışın. Lütfen ama bak. Beni üzmeyin. Neydi? Yani böyle 23 Nisan...
Çilek istiyor musun çilek?
Yok yok, hadi. Hadi.
İstiyorum.
İstemiyorum. Kardeşim geldi. Çilek soruyor bana. Çilek istiyor musun diyor. Yok dedim. Videomuza devam edelim yavaştan. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu Atatürk'ün bize bıraktığı bu armağanı lütfen iyi değerlendirin. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bu armağanı, bu hediyeyi lütfen kabul edin ve bugününüzü iyi geçirin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen 23 Nisan'da kalın. İyi bir gün geçirmeye çalışın. Lütfen bakın. Lütfen diyorum. Beni mutlu edin. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorum yazın. Her yorumunuzda kalp atacağım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.